Piş, piş.
Uyan lan pis fakir.
Aa, zengin ne yapıyorsun ya? Git ya evimden.
Pis fakir. Anca fakirsin sen.
Ya git ya.
Anca fakirsin. Pis fakir.
Git ya. Benim evimin önünden çekil.
Sen bana vuruyorsun ha?
Aa, vurma.
Bunu hak ettin fakir. Ben gidiyorum.
Ya uhu, zaten ekmek param da yok. Açım bir günde.
Evime gidiyorum.
Şöyle, of, en iyi set benimki. Of. Şöyle de alalım. Arkadaşlar size şimdi arkadaşım zengini göreceğiz.
Oh, bugün dükkanda ne var acaba? Buyurun buyurun. Sadece ikimiz varız ama.
Ha, merhaba.
Ne oldu pis fakir?
Birazcık para, birazcık ekmek versene bir tane lütfen.
Paran var mı?
Hayır.
Kömürün var mı?
Var, dur hemen ver.
Git onu başına çal.
Ya ne vuruyorsun?
Kömür, kömür bana verme be. Ben kömürü ne yapayım? Allah Allah.
Ya, lütfen bir kerecilik. Bir kere.
Hayır.
Ya.
Çek git buradan.
Ya of.
Öf, ben de acıktım be. Evime gideyim de yemek yiyeyim bari.
Şuradan şöyle şöyle kontrol etmek için şöyle tıkladım. Ne?
Oh, şurada ekmeğim var ya.
Oo. Aha koyun kesebiliriz de.
Of, acıktım be.
Koyunlara da kıyamıyorum ya.
Oo koyun. Hemen kesmem lazım. He? Sandık sesi geldi ama. Neyse, ben dükkanımı tekrardan başlayayım. Ha, ekmeğim yok. Her dük- her zaman ben bakarım. Ekmeğim yok. Pis fakir. Pis fakir.
Ne var?
Pis fakir. Gel buraya.
Hayır gelme.
Gel buraya. Ekmeğimin parasını ver, sana bir tane veririm.
<laughs> Hayır hayır gel.
Ekmeğimi ver. Ekmeğimi bir tane ver.
Evine girerim.
Ben de seni gebertirim.
Hadi lan.
Bak, ekmeğimi ver, ben de sana iki elmas veririm.
Hepsini mi?
Hayır, iki elmas.
Aa.
Hepsini ver.
Aa.
Tamam. Burada bekle. Elmas değil, altın vereceğim.
Tamam. Neyse. Ekmek param orada çıktı.
Bakma lan camdan.
Oh.
Al bunu.
Oh.
bir altmış dört. Ne istiyorsan alabilirsin.
Yes.
Ama dur dur dur. Ne çıkıyorsun be? İn oradan. Allah Allah.
<laughs>
Çıkma çıkma.
Çıkmadık.
Tamam. O koyun.
Senin için öldürebilirim. Senin dükkanından çalışabilirim aslında.
Çekil. Çalışabilir misin? Hadi bakalım inşallah.
Evet. İnek eti kaç altın on muydu en son?
Evet.
Şöyle hemen verelim.
bir altmış dörtlük mü vereyim? bir altmış dörtlük vereceksen bütün el elmas altınını vermem lazım.
Olur. Of. Al.
Kaç tane?
İki ta yirmi tane verdim.
yirmi tane.
Evet.
Ben de yirmi tane et vereceğim.
Tamam. Güzel.
Şaka yaptım lan. Al bunlara bak, sana yine de iyi bir şey yapıyorum.
İki.
Hayır. Al sana. Hadi bakalım.
Yeee! Yemek, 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 yemek.
Abartma be.
Tamam.
Öf dükkan.
Ben çalışayım mı?
Ben sıkıldım. Çalış.
Bak.
Ben de azıcık yatacağım.
Buyurun vatandaş, buyurun. En güzel dükkan bizimdir. Başka dükkan bulamazsınız. <laughs> Of, of, of. Banka soyulmuş ya. Of.
<laughs>
Zengin zengin banka soyulmuş.
Hangi, ne bankası lan?
Bilmiyorum, bir tane banka soyulmuş.
Bizimki değil değil mi?
Galiba.
Oğlum bizim yemekler çalınmadı değil mi?
Ben baktığımda vardı galiba. Onlar çaldı galiba ya.
Arkada, aha. Burada bir şeylik var. Tamam.
Ne?
Ne?
Ne? Ben dün baktığımda vardı.
Abo! Seni işten atıyorum.
Ya vurma ya. Allah Allah.
Sen bana vuruyorsun ha?
Aa! Gelme. Aa! Aa!
Öldürürüm seni.
<laughs>
Çektik buradan. Burası benim evim. Dükkanda vermiyorum sana.
Sen göreceksin. Balığım nerede benim ya? Balık. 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 Mahmut'um.
Şimdi gizli bölgemdeki yeri göstereceğim. Bakın. Şuradan çok iyi olacak. Şöyle çıkacağız.
Oh be, azıcık şuradan para alayım. Ne? Param yok. Bloklarım. Blok da yok. Şimdi seni bitirdim fakir. Fakir!
Hayır geliyor. Ne var?
Elmaslarımı sen çaldın ha. Sen çaldın ha.
Hayır.
Sen çaldın ha.
<laughs> Hayır. Hayır.
Sen çaldın ha.
Allah Allah. Ben çalmadım.
Elmaslarım yok lan. Elmaslarım yok. Elmaslarım yok.
Al bunu. Aa, öleceğim. Aa, hayır. Ne yaptın? Hayır. Of.
Git buradan.
Hayır. Of.
Elmaslarım yok.
Git bir sandığıma bak.
Kameralardan bakacağım.
Git sandığıma bak.
Sandığına mı? Envanterindedir. Kesin
Yok. Bir şey yok bile.
evine gireceğim.
Göstereyim mi?
Ulan sandık burada. Kömür mü? E.
Gizli bölgem de var bak. Bura.
Çekil.
Aa.
Aa, bakır var ya. Ne kadar fakirsin. Ee, ben kameralardan bakacağım.
Bir daha da gelme.
Gelmem zaten.
<laughs> Herkes bana kötü davranıyor. Bu görün.
Fakir gelsene be.
Ne oldu? Kesin yine dövecek beni.
Sen çalmamışsın fakir.
Ben dedim işte ya.
Al, elimdeki paraları sana veririm.
Çok teşekkür ederim.
Kötü davrandığım için özür dilerim.
Ben de. Yeah.
Abartma ama.
Tamam.
Hadi bakalım.